Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı bugün bursluluk sınavı kılavuzunu yayınladı ve süreç resmen başladı. Ben de sizlere kılavuzu inceledim ve önemli noktaları özet halinde anlatacağım. Ama biz öncesinde bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Önce ilk sayfayla başlayalım. Sınav uygulama takvimine baktığımız zaman 5, 6, 7, 8. sınıfların sınava girebileceğini, yine hazırlık 9, 10, 11. sınıfların sınava girebileceğini biliyoruz. Burada bizim için önemli nokta 21 Nisan 13 Mayıs arasında başvuru tarihimiz var. Bu tarihleri mutlaka kaçırmamalıyız, dikkat etmeliyiz. Sınav giriş yerleri sınav tarihinden en az 7 gün önce yayınlanacak arkadaşlar. Sınavımız 4 Eylül 2022 saat 10'da olacak ve sınav sonuçları da 23 Eylül tarihinde bakanlık tarafından açıklanacak. Şimdi ben çizdiğim yerlere geliyorum. Burayı zaten biraz önce sizlere vurgulamıştım. Burada önemli nokta şu. Biliyorsunuz ki bursluluk sınavına herkes giremiyor. Ailesinin maddi geliri zayıf olan kişiler girebiliyor. Burada da kıstas olarak 18.160 TL'yi geçmemesi, yani kazancın 18.160 TL'yi geçmemesi gerekiyor diyor. Şuraya dikkat ederseniz yıllık gelir toplamından fert başına düşen, yani diyelim ki babanız yıllık maaş alıyor, yıllık kazancı var. Ne kadar? Diyelim ki 40.000 lira. Evde kaç kişi yaşıyor? 5 kişi. 40.000'i 5'e bölüyoruz. 18.160'ın altındaysa başvurabiliyorsunuz. Eğer bunun üzerindeyse başvuramıyorsunuz bursluluk sınavına. Aşağı indiğimiz zaman başka ne görüyoruz? Başvuruları eokul.meb.gov.tr sitesinden yapabileceğimizi görüyoruz. Arkadaşlar bu kılavuzun en alt bölümünde ek 1 dediğimiz bir belge var. Onu doldurmanız gerekiyor. Ya okullarınız yapacaktır ya da siz yapacaksınızdır. Ona göre okullarınız da verebilir arkadaşlar bu belgeyi. Lütfen bu videoyu dikkatli takip edin. Sınav başvurularını 21 Nisan ve 13 Mayıs tarihleri arasında yapabileceksiniz. Öğrenci velisi ek 1 öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname ve ekleri okul müdürlüğüne teslim ederek başvurunun yapılmasını sağlayacaktır. Yani aslında normalde bu görev sizin, yani velilerin başvurması gerekiyor. Ama bazı okullar kendileri de bu dilekçeyi size verip doldurtabilip, hani bu ek 1 belgesi doldurtup sonra başvuruyu kendisi de yapabiliyor. O yüzden hangisi artık sizin okulunuzun uygulayacağı yöntemse bilemiyorum. Benim okulum, biz kendimiz başvuru yapacağız. Yani okul idaremiz başvuru yapacak. Sınav giriş yerleri sınavdan en az 7 gün önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde yayınlanacak demiştik. Bunu söylemiştik arkadaşlar. Önemli olan yerleri işaretlediğim için geçiyorum. Bizleri kaç soru bekliyor diye soranlar olabilir. 9, 10, 11. sınıflarda Türk Dili Edebiyatı'ndan 25, Matematikten 25, Fen Bilimlerinden 25, Sosyal Bilimlerden 25 soru bekliyor. Peki ortaokullarımız Yani baktığımız zaman 5, 6, 7, 8'ler Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilgilerden 25 soru. Burada 8. sınıfta bir inkılap tarihi detayımız var. İnkılap tarihi olarak 25 soru sizleri bekliyor olacak. Aşağı doğru iniyorum. Başka önemli olarak gördüğüm nereler varmış? Arkadaşlar burada sınavda değerlendirilirken 3 yanlış bir doğruyu götürecek. O yüzden sallamamanız gereken bir sınav. Bildiklerinizi yapmanız gereken bir sınav, bursluluk sınavı. Aşağı doğru indiğimde başka işaretlediğim yerler var mı bakacağım. Yok arkadaşlar, ek bir belgesini de göstereyim. Öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren belge bu belge. Veliniz bunu dolduracak, okula götürecek, başvurunuz öyle yapılacak. Ya da okul idaresi size bu belgeyi verecek. Sonra siz bunu doldurup okula başvurup siz başvuruda yapabilirsiniz. Artık okulunuz hangi yöntemi tercih ederse. Umarım faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlar ne yaptık? Biz bursluluk sınavının kılavuzunu inceledik bugün. Umarım sınavlarınız da çok güzel geçer. O sınava da güzel bir şekilde hazırlanırsınız ve bursu kazanırsınız. Bundan sonra da bu kanalda bu tarz bilgilendirici videolar sizlerle birlikte devam edecek. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.